Daha önce e, dünyada Mehdi ahlakını ve Mehdiyeti e, kabul etmeyen her sistem bir şekilde bertaraf olacak demiştiniz. Mesela şu anda da İslam dünyasında e, Mehdiyeti kabul etmek bir yana e, kapatmaya çalışan e, baskın bir anlayış var. Bu, bundan sonrası ne şekilde acaba bu anlayışı kabul etme yönünde ilerleyebilir?
Ya benim anladığım, Tevrat'tan anladığım, Kur'an'dan anladığım bir dünya hakimiyeti var. Nur Suresinin elli beşinci ayetinde açık açık söylüyor Cenab-ı Allah. Dünyaya hakim edeceğim sizi diyor. Şirk koşmazsınız diyor. Zaten o ayet bir hakimiyet olmasının kesinliğini gösteriyor. Diğer ayetlerde de daha öncekilere olduğu gibi size de bir zafer vereceğim diyor Allah. Hakimiyet vereceğim diyor. Tevrat'ta zaten çok açık anlatılıyor. Bir Moşiyah, e, Mehdi olarak açık açık anlatılıyor. Allah bütün Orta Doğu'yu şu an Mehdiyet'e göre dizayn ediyor. <clears throat> Bayağı bir direndiler. Halen de direniyorlar. Suni Mehdilik hareketleri çıktı. Kendi kafalarına göre Mehdi olmak için azmederek, gayret ederek bir şeyler yaptılar. Her Suni Mehdi hareketi boğuldu. Halen de gözümüzün önünde boğulmaya devam ediyor. Gerçek Mehdiyet'in sürekli önü açılıyor. Ama Suni Mehdilik hareketleri de hep Mehdiyet'e yardım eden, kapı açan hareketler, dikkat ederseniz. Yani Suni olması bir şey değiştirmiyor. Mehdiyet'in aleyhine olmuyor. Ama Allah onu mutlaka geriye çekiyor. Yani karışmaması için geriye çekiyor. E geriye çekilirken müthiş tahribat da olabilir. Allah'ın muradı Mehdi'nin çıkması, İsa Mesih'in zuhuru, İttihat İslam'ın oluşması, kısa bir hakimiyetin görünmesi, dünyadaki o e, fakirliği organize eden sistem Mehdiyet devrinde kıskıvrak yakalanacağı için artık e, fakirlik organize edilecek olmaktan çıkacak. Çünkü fakirlik şu an organize edilerek elde ediliyor. Dünya çapında özel bir e, fakirlik organizasyonu var. Büyük devletlerin ileri gelenleri, ünlü kapitalistlerin, merkez bankalarının da desteğiyle, birçok merkez bankasının desteğiyle de bu elde ediliyor. Amerikan Merkez Bankası, İngiliz Merkez Bankası, Rusya, Çin, bunların hepsinin ittifakıyla oluşan bir sistem. Merkez bankalarına dikkat eden sahipleri bilinmez.
Mesela Amerika'daki Merkez Bankası'nın sahiplerini kimse bilmiyor. Gizli. İngiltere'nin gizli, Fransa'nın gizli. Halk, halkın arasında dolanıyor, bilmiyorlar. Bir, bir lobi bu. Yani fakirlik lobisi var. Özel elde edilen. Bu fakirlik lobisini, fakirliği organize eden sistemi Mehdi ortadan kaldırıyor. O zaman dünya kendinden zengin oluyor, otomatik. Ama son kere zengin oluyor. Hazreti Süleyman devrinde o lobi kaldırılmıştı. Kaldırıldığı için her yer zengin oldu. Yusuf da o lobiye müsaade etmedi, Hazreti Yusuf. O da etrafını hep zengin etmişti. Ama dünya hakimiyeti olmadı Yusuf döneminde. Süleyman döneminde oldu. Zülkarneyn de öyle. Zenginlik lobisini geliştirdi. Fakirlik lobisini yok etti. Zenginlik lobisi Mehdiyet'in kontrolündedir. Fakirlik lobisi Deccaliyet'in kontrolündedir. Deccal özellikle insanları ezmek için bu sistemi kullanıyor. Köylüyü ezer, işçiyi ezer, memuru ezer, özel bir sistemdir. Acı çektirir. Cinayetler işler, kan döker. Yani o acıdan beslenir deccaliyet, şeytaniyet. Mehdiyet de kanı durdurur, acıyı durdurur, fakirliği çözer. Fakirlik lobisini faaliyetten men eder. O zaman doğal olarak zenginlik dünyaya hakim oluyor. İnsanlar da diyorlar ki ya daha önce niye zengin olamadık? E, sebep bu fakirlik lobisinin organize hareketleri. E, durdurulunca dünya kendinden zengin oluyor.
Evet. Karun gibi. <clears throat> Karun gibi hocam.
Nasıl?
Karun gibi Karun'a hazineler veriliyor.
Yani neye örnek verebiliyorsun?
Olabilir. E, Karun'a da hazineler veriyor. Sonra Allah onu yerle bir ediyor o sistemi. Allah'ın Mehdiyete bakıyor olabilir mi?
Ya evet.
İnşallah.
Ee, şimdi gizli karunlar var.
İnşallah.
İşte bu fakirlik lobisini e, kontrol eden. Bunlar zengin de yaşamıyor aslında. Bunlar otobüste gidiyor, fötr şapkalı falan. Yaşlı bir insan oluyor. İnsanlar bilmiyor bunları. Birçoğu derin dünya devletine mensup oluyorlar. Dünya üzerindeki kaynaklar bütün insanlığa defalarca yetecek kadar güçlü ve fazla. Ama fakirlik lobisi o kadar şeytani çalışıyor ki hayret edici şekilde bütün dünya fakir oluyor. Rusya fakir oluyor, Amerika fakir oluyor, İngiltere fakir oluyor. Herkes sürünüyor. Almanya fakir oluyor.
Arap ülkeleri fakir. Yani şaşılacak şekilde sürünüyor insanlar. Bir parça zenginleşmeye kalkarsa bir ülke hemen fakirleştiriyorlar. Mesela Türkiye'de de bu, dikkat ederseniz öyle bir olay oldu. Biraz zenginleşme eğilimi gösterdi. Hemen çökerttiler. Bu Halkbank operasyonları falan hatırlıyorsunuz. Ama Mehdiyet bu lobiyi çok rahat etkisiz hale getiriyor. Çünkü onlar öyle fötr şapkaların yüzünün üstünü örtüp halkın arasında gezemiyor o zaman. Hepsi biliniyor. Şu an Amerika Merkez Bankası'nın sahiplerini kimse bilmez. Sorun, araştırın, bilemezsiniz. Gizli. İngiltere Merkez Bankası'nın sahiplerini bilen varsa gelsin. Kimse bilmez. Ama bütün dünyanın kapitali, parası onların elinde. Onlar elektronik para kullanıyor. Bilgisayar üstünden para kullanıyorlar. Ortada para yok. Bilgisayar üstünden para kullanıyor. Bilgisayar üstünden para veriyor adam. Aa diyor para geldi diyor. Yazıyor mesela diyor ki sana diyor şu kadar para gönderdik diyor. Bloke oldu diyor bankanda, bloke oldu şu an diyor. Mesela dört trilyon geldi diyor. Adam havalar uçuyor. Hakikaten oradaki parayla bilgisayardan diyor ki sana diyor şu oradan dört trilyon buradan ayırıyorum diyor. O adama da elektronik gönderiyor parayı. Adam da seviniyor, dört trilyon da bana geldi diyor. Ortada para yok. Bayağı eğleniyorlar yani adamlar. Özellikle merkez bankaları. Türkiye'deki Merkez Bankası'nı olayın dışına çıkaralım da işleri rahat etsin. İnşallah. Bütün dünyayla adeta eğleniyorlar yani. Ezim ezim eziyor, fakir oluyor adam artık, perişan oluyor. Yine yetmiyor. Yine ezelim, biraz daha ezelim diyor. Mesela kan akıyor Suriye'de, çoluk çocuk mahvoluyor. Diyorlar ki ya yüz binlerce adam öldürülür diyorlar yani. Yetmez mi? Yetmez diyor, daha devam edin diyor. Yani vardır yine çıkar diyor. Ya bomba kalmadı diyor, o zaman biz gönderelim diyor. Devam edin diyor. Fakir adamlar sürünüyor, mahvoldular diyor. Yetmez diyor, biraz daha devam edin diyor. Mesela zam üstüne zam yapılır. Böyle. Halk artık perişan oluyor. Bağırıyor, sokaklara dökülüyorlar. Yine zam yapıyor. Mesela Arjantin'de, Küba'da falan hepsinde. Mesela Yunanistan'da sürünüyor insanlar.
Zengin gibi gözüken ülkelerde de esasında tam bir fakirlik var. Mesela İsviçre'de, Fransa'da, Almanya, İngiltere. Bütün oradaki herkes e, bankalara borçlu ve mutlaka sabah beşten altıdan geceye kadar köle gibi yani çalışmak zorundalar.
Dünya üzerindeki seksen beş kişi, bak dikkat edin, üç buçuk milyar insandan daha zengin.
Bak seksen beş tane adam. üç buçuk milyar insanın servetinden daha fazla servete sahip. Çok daha zenginler. Dünyanın yarısının serveti, dünyanın bak yarısının serveti sadece yüzde birlik kesimin elinde. Yani onların içinde de işte seçiyorlar o kişilerden. Bu fakirlik lobisini yöneten sistem. Dünyayı bu şekilde yönlendiriyorlar. Dışarıya görsen tanımazsın. Bunlar fazla yiyip içen adamlar da değil. Yani pek eğlence yerine de gitmiyorlar. Evlerinde de sadece ama para biriktirmeye meraklı tipler. Mesela katrilyon hesabıyla parası var ama ucuz lokantaya gider. Ucuz ayakkabı giyer. Mesela ayakkabısının bir ayakkabıyı on yıl giyer. Yani boyayıp, cilalayıp giyiyor. Öyle tipler. Birçoğu o şekilde. Yani baksan anlamazsın. Erbakan Hoca yüzde otuz zam yaptı hakimlere, savcılara, memurlara, polise. Dediler sen kaynak nereden bulacaksın? Ben bulurum dedi. Buldu. Ha dediler sen anlamamışsın biz o zaman dediler. Apar topar indirdiler. Biraz daha kalsa Erbakan Hoca, <laughs> Allah'ım acayip zengin olacak millet. Tayyip Hoca da bu konuyu biliyor, farkında bunun. O da onu delmeye çalışıyor.
Evet.
Ama delmeye çalıştığında görüyorsunuz neler oluyor.
Evet.
Yani başbakan da farkında, cumhurbaşkanı da farkında.